Askerin anasını avradan yaratıp sikeyim. Kodumun Yusuf'u. Okuyacağın intro'yu sikiyim senin. Ben de bir Crazy Guard intro'su yapmış görmen lazım. Atayım mı? Atayım mı? Aga... <laughs> Kustum görünce. İbrahim videonu görüyor mu? <laughs> Aga komik olduğunuzda best mu? <laughs> Ben bir cici oluşunu geçiyorum moralim yerine geliyor ya Götü kalkmış o, falan o, o, o. diyor Ben de dedim ki şey e, ee, işte ne demiştim Yani bir şey demedim yani Küfür falan etmedim sonra götü kalkmış diyor Orası çocuğu Ghost Gamer Onun da anasını amanı koyayım ben Peki Ercan'la konuştunuz mu? Hayır ne konuşayım Küsün ha Kafan olay çıktı ya olay olsa hepsini tek tek sikerim yani Ghost Gamer kimmiş amanı korumadım yani şu an sıkıntı da sana bir şey olsa yani şu an Hepsinin amına korum yani. Yani Sürekli. ben, de, ben de düşünüyorum ya şu an. Hiçbir şekilde hiçbirine diss atmadım ama orada sinirlensin. Sinirlen. Bak kendime hakim oldum yoksa hepsinin anasını amına sikerdim orada. <laughs> Şiş <bir> o zaman. <laughs> ne kadar da GG bir tip. Kanka bunlar kim ya? Ça Çağla TTO güllerden. Kanka öyle çok var benim ya kızlar var bayağı, bayağı yaşıyorlar. Bir saatler benim beklik? karımı, karımıyla ilan etmişken. Ya azı atet de yazış gör. İşsiz ya. Abi en az bir 50 kişi benim profil resmimi kullanıyor. Ne kadar işsizler. Sana bir şey söyleyeyim bunlar en hepsi 7 yaşında çok kezban büyük ihtimalle. Aynen bence de bu Azra baya kezban. Cık. Harbiden ya. Şey diyor Ender'i bırakamazsınız Ender benim. Kanka profil resmindeki yorumlara baksana bak. Kafalarına bile beni koymuş. Ne kadar işsizliktir bu ya. Yukarıda da Kur'an okuyorlar leş gibi amına. Bayağı. Aga Ahmet'in tip bayağı komik aga ya. Kanka, Niye yapıyorsun sence ki? Uyuz oldu mu? Nerede bir Kur'an okuyorlar var ya. Sanki destan söylüyorlar bu. Bismillahirrahmanirrahim. Şu reisler ağlıyor ya. Onlar çok değil mi? Ya Benim de babam getirmiş Kur'an'ı. Al oku diyor ama. Ender. Evet. Hı? Demin de babam getirmiş Kur'an'ı al oku diyor ama. Güldüm içimde böyle bir tebessüm ettim onu. Siktir git hoş evet. Sana Kıran... Kur'an Kur veriyor mu abi? Hayır. Ben ne yaparsın babana? Okumam yani disi kimde Kur'an ama. Harbiden Bence onlar fake abına kıyım. Değil mi Kur'an? Harbiden de yani nereden belli amına onlar için şey yazmış. Kim yazmış ego onları? Şey yazmış da peygamberler bu ihtimal ben bilmem. Reizen nereden bilen yalancı değil. Spot'un ağzını açtığı anda kaçıyorum zaten. O kadar pislik bir ağız görmedim ben ya. Hani bir dişlerleri bu kadar mı leş olur aga ya? Sevgisi bile ona nasıl bakıyorsa onu da anlamıyorum aga. O nasıl bir leş yani? Bırak ay şeyim